Merhaba arkadaşlar, bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Ben Oktay Özdemir. Evet, Almanya'da bulunan mültecilerin dikkat etmesi gereken bazı püf noktaları, triklerden bahsedeceğim. Değerli arkadaşlar, Oktay Özdemir olarak ben 25 yıllık danışmanım. Avukat değilim. Bundan dolayı avukatlık hizmetleriyle alakalı, hukuki başvurularla alakalı işlemleri avukatımız yapmakta. Biz ise avukattan önceki tüm işlemleri sizlerle beraber konuşarak evraklarınızı toplayıp, bilgi belgelerinizi toplayıp derleyip avukata iletip bu işlemlerle alakalı yapılması gereken tüm bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi bu çerçevede 29 Mart 2023'ten önce Almanya'ya gelmiş ve iltica etmiş, mülteci statüsünde bulunan ya da işlemleri devam eden kişilere yönelik bir bilgilendirme, bir tecrübe paylaşımı yapacağım. Değerli dostlar, şimdi bir ümit, bir hayal ya da uğradığınız bir zulümden dolayı yaşam merkezinizi Almanya'ya yapmak için yola çıktınız ve Almanya'ya geldiniz. Gerçekten hakkınızda yakalama, tutuklama, soruşturma gibi dosyalarınız olabilir ve bu dosyalardan dolayı da hapse girme ve işkence görme, insanlık dışı uygulama görme problemleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. İşte bundan dolayı da başka bir ülkeye geçmeyi tercih etmiş olabilirsiniz. Bir yol bu. Diğeri de ekonomik sebeplerden dolayı ya da yaşadığı çeşitli problemlerden dolayı ülkeyi terk edip yeni bir ülkeye geçmeyi, böyle bir maceraya girmeyi de tercih etmiş olabilir. Ancak günün sonunda Türkiye olarak olaya baktığımızda şunu görüyoruz. Türkiye'den Avrupa'ya iltica eden başvurucuların karşılaştıkları ve anlamadıkları bir sorun var. O da Avrupa Birliği'nin almış olduğu kararlar ve Türkiye'nin pratikteki uygulamaları. Bu konu anlaşılmadığı sürece iltica sizler için bir macera olacak. Neden mi? Çünkü o Şubat 2024 yılında İsveç Stockholm'de Avrupa Dışişleri Bakanları toplandı, bir karar aldı. Sonra 10 Nisan 2024'te de İçişleri Bakanları Lüksemburg'da toplanıp bir karar aldı. Bu kararın özet manası şu.
Türkiye'den Avrupa'ya iltica eden kişileri artık bireysel olarak değerlendireceğiz. Sosyal grup ya da bir parti ya da bir yapı üyesi olarak kabul etmeyeceğiz diye böyle bir karar aldılar. Bunu basın bülteniyle de duyurdular. Mealen böyle. Cümle cümlesine olmayabilir tabii ki. Şimdi bu karardan sonra ne oldu? Türkiye'de de silah bırakma çağrısı yapıldı. Biliyorsunuz Bahçeli çıkış yaptı. Erdoğan destekledi. Sonra meclisten bu konu konuşuldu. Sonra İmralı meclis görüşmeleri devam etti. Günün sonunda Öcalan'ın, terörist Öcalan oldu Önder Öcalan. Ondan sonra silah bırakma olayları oldu. Derken karşımıza silah bırakma, yakma hadiseleri gerçekleşti. Sonra görüşmeler devam etti ve bu konuyla alakalı yasalar çıkarılmak üzere çalışmalar yapılmakta. Hatta aldığım duyumlara göre hükümet bu görevi ODTÜ'ye vermiş, ODTÜ Üniversitesi'ne ve demiş ki KHK'ları ve Gülenistleri saf dışı bırakacak şekilde, sadece diğerlerini kapsayacak şekilde bir af yasası çıkarmak üzere çalışma yapın şeklinde. Şimdi bu gerçek, yani olaylar ortada dururken, yani bir tarafta Öcalan'dan kaynaklı silah bırakma ve Kürtlerle Türkler vesaire. Şimdi bunlar hepsi tırnak içerisinde söylüyorum. Lütfen burada hani ayrımcılık olarak olay algılanmasın. Tüm mesele siyasilerin kurmuş olduğu bu oyunlar, kumpaslar, pusular, bütün bunların bedelini etle tırnak gibi ayrılmayan biz vatandaşlar ödedik, ödemeye devam ediyoruz. Şimdi Türkiye'den de Avrupa'ya iltica etmiş yüzlerce, binlerce Kürtler var, siyasiler var, Aleviler var, vicdanı retçiler var. Sayabiliriz daha çok bunları. Bütün bunlar, ulan bugünümü bekledin, bu sonucu açıklayacak, azıcık daha bekleyemeyizdin diyebilir. Ama maalesef gerçek bu. Şimdi bu gerçek ortada dururken gerek mülteci dairelerinin Avrupa'daki mülakatlarda veya mahkemelerde hakimlerin siz değerli takipçilerle yaptığı görüşmelerden, geri bildirimlerden aldığımız bilgiye göre şunu görüyoruz. Evet, Türkiye'de demokratikleşme ve hukuka dönme yönünde bir iyileştirme olsa da Yani bunun hemen bugünden yarına düzeleceğini düşünmüyoruz. Sizin dosyanızı bireysel olarak değerlendireceğiz şeklinde geri bildirimler yapılıyor. Bu da hani korkuyla ümit arasında bir yerde insanı tutuyor. İşte bu problemden kaynaklı olarak da maalesef bundan sonra Avrupa'dan Kürtlere ya da Kürt siyasilere ya da siyasi nedenlerle herhangi bir gerekçesi olmadan iltica edenlere çözüm olmayacağını, yani oturum vermeyeceğini ifade ediyorlar. Çıkmayacak yani gibi. Yani o zaman şunu nasıl yorumlayabiliriz? Artık Türkiye'deki demokratikleşme ve Kürt açılımı adına ne dersek diyelim ya da Kürt sorunu çözümüne yönelik Öcalan'ın silah bırakma, yani Bahçeli'nin İmralı'yla görüşme, Öcalan'la görüşme teklifi ve silah bırakma hadisesinden sonra hükümetin ve meclisin pozitif yaklaşması sebebi ile ayrıyetten de 2024 Şubat ve Mart, Nisan aylarında Avrupa Birliği İçişleri ve Dışişleri Bakanlarının yaptığı deklarasyon sonrası Türkiye'den Avrupa'ya iltica edecek Kürtlerin siyasi iltica yolu kapandı. Gerçekten yani Selahattin Demirtaş gibi seni başkan yaptırmayacağız dediği için hapse özgürlüğünden yoksun bırakılan bir insan ortada dururken her şey güzel olacak diyen İmamoğlu'nu içeri attıran bir iradenin olduğu yerde bu tarz siyasi gerekçeleri olanlar ilticası tabii ki kabul olacaktır. Ama işte Cumhurbaşkanı hakaret, devlet büyüklerine hakaret ya da işte siyasi paylaşımlardan kaynaklı olarak sosyal medyada paylaşım yapıp kendine dosya oluşturma veya bu yönde çalışma yapan insanlara kabul verilmeyecek ve reddedilecektir. Bunun şeylerini genelde görüyoruz. Bunu da hani nereden alıyoruz? Hem sizden geri gelen bildirimlerden, hem avukatların yaptığı geri bildirimlerden, hem de kamuoyuna yapılan bakanların ve ilgili kurumların yaptığı açıklamalardan öğreniyoruz. Onun için ilticayı tavsiye etmiyoruz. İltica yolu da kapandı. Bundan dolayı yani gelecekte açılır kapanır bilemem. Allah bir daha göstermesin ama hakikat bu. Şimdi o zaman ikinci olay, 29 Mart 2023'ten önce Almanya'ya iltica edenler Bu hakikatinin farkına varması gerekiyor. İşte bu hakikatin farkına varması için ise yapması gereken şey şu. Aheste davranmayacaksın, yavaş davranmayacaksın. Çünkü kaybedecek zamanın yok. Bak 29 Mart 2023'ün üzerinden 24 geçti, 25 geçti. Şimdi 26 geçecek 3 sene. Almanya 4. seneyi, 5. seneyi seni bekletir mi bilmiyorum. Bundan dolayı ya belki mahkemeden kabul gelir diye yavaş davranmayın. Tavsiyelerimi söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yavaş davranmayın. Lütfen elinizi çabuk tutun. Çünkü he deyince de kabul bu işler olmuyor. 6 ay, 1 sene, 1,5 sene sürebiliyor. Yani tecrübelerimiz bunu gösteriyor değerli dostlar. Çünkü üniversite diploması olanlar, 4 yıllık üniversite diploması olanlar ZAP denkliği yapmaları gerekiyor. Bu da eğer mavi kartlık sözleşmeniz varsa 2-3 haftada, 4 haftada çıkıyor. Eğer normal sözleşmeniz varsa 4-5 ayda ZAP denkliği çıkıyor. Denklik olmadan da olmuyor. Ya da 2 yıllıklar, ön lisans, meslek yüksekokulu, meslek lisesi ya da 16. maddeden çıraklık, kalfalık, ustalık olanların denklikleri de 6 ay, 8 ay, 1 sene sürebiliyor. Kolay değil. Bir de kısmi denklik çıktığı zaman diyor ki A2, B1, B2 Almanca olması lazım diyor. Bu da hemen olmuyor. Boyacı küpü değil ki sok çıkar. Dolayısıyla burada yapmanız gereken arkadaşlar, ilticanı çekip oturum almak istiyorsan Almanya'da o zaman elini çabuk tutman gerekiyor. Bir an önce hem bir taraftan denkliğini yapman gerekiyor, bir taraftan da bu yasadan yararlanmak için kalifiye, nitelikli bir iş bulman gerekiyor. Maalesef 19C dediğimiz şoförler, profesyonel şoförler Almanya'dan bu maddeden yararlanamadığına yönelik avukatımız bize bunu bildirdi ve emsal kararı, mahkeme kararları da elimizde var. Şimdi o zaman şuna bakıyoruz. Yani mevzuatlarda genelde rastlıyoruz. Avukatımızda da yaptığımız istişarelerde hep şunu görüyoruz. Yani bir kere bir kişinin Almanya'da, yani mültecinin oturum alabilmesi için bir ya 29 Mart 2023'ten önce gelmesi gerekiyor ve bu geldikten sonra da nitelikli bir işte çalışması gerekiyor ve denkliğini halletmesi gerekiyor ve ilticasını çekmesi gerekiyor. Ya bunu yapması lazım ya da 14 ile 26 yaş arası çocuğu varsa, Almanya'da 3 yıldır okula gitmişse, son bir yılı Duldung'duysa ve bir okulda başarılı olmuşsa çocuğa oturum veriyor. Çocuk üzerinden de aileye oturum veriyorlar. Ya da çocuklu aileler Almanya'da 4 yıl ikamet etmişse 25 beden oturum veriyorlar. Bekarsa 6 yıl Almanya'da kaldıysa 25 beden oturum veriyorlar. Şimdi bu şartları taşımıyorsanız o zaman Ausbildung yapmanız gerekiyor. Eğer Ausbildung yapmayacaksanız Denkliğini de yapmayacaksın. Onu da yapmayacağım, bunu da yapmayacağım. Ben oynamıyorum deme şeyiniz yok yani. Mızıkçılık yapmanın bir yolu yok. O zaman ilticanı çekeceksin, Türkiye'ye gideceksin. Gönül dönüş yapacaksın. Schengen yasağı yemeyeceksin. Ondan sonra ya eğitimliysen, diploman varsa diplomayla Almanya'ya tekrar geleceksin. Ya da hiçbir vasfın yoksa kamyon, tır ehliyeti, otobüs ehliyeti alıp Almanya'ya profesyonel sürücü olarak geleceksin. Bundan başka yolunuz olmadığını düşünüyorum ama bu benim tavsiye. Öngörülerimi sizlerle paylaştım. Kişiye özel bilgilendirme olmadığı için kişiye özel bilgilendirmeleri avukatımızla beraber yapabiliriz. Mutlaka bir bu konuda hukukçuya danışmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bu işi bilen, yani yapacağına, tecrübesine itimat ettiğiniz bir tanıdığınız, bildiğiniz avukat yoksa çevrenizde bu çerçevede bizim şirketimizin anlaşmalı olduğu avukatı var. Bu noktada avukatımızla sizleri tanıştırabiliriz, çalıştırabiliriz değerli dostlar. Evet, kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, dostlarınıza tavsiye etmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi akşamlar.